Cem, sence sorgulamak ne demek? Sorgulamak deyince senin aklına ne geliyor? Bunu merak ediyorum.
Yani sorgulamak deyince aklıma böyle şey var ya, oturup düşünen bir adam var ya, heykel var ya böyle işte.
Hmm, şu.
Aynen tam o, o yani. Ya bana ne geliyor? Bir şeyleri şu an itibariyle şu an aklıma gelen şey bir şeyleri, bir x'i abartılı düşünmek gibi geliyor. Abartılı bir düşünme olayı gibi geliyor. Sorgulamak. Sana nasıl geliyor?
Bir abartı var yani. Aslında düşünme eylemi var ama içinde bir abartı barındırıyor diyorsun.
Bir abartı barındırıyor bence.
Ben de şöyle canlandı. Nedense bir şeye gittim. Çocukluğa gittim. Hani kendi çocukluğuma değil de çocuk bireylerine gittim.
Hı
Böyle çocuklar hani iki üç yaşlarında sormaya başlar ya işte bu neden böyle, şu neden şöyle falan gibi.
hı hı
Ben de mesela bu canlandı. Kendi sorduğum soruları hatırlamıyorum tabii, o kadar zeki değilim galiba. Ama bir yandan şu da canlandı, çok garip. Sorgulamak diye bir şey var ya kelime. Hatta T D K'daki anlamına baktım. Diyor ki işte bir suçu ortaya çıkarmak için işte sorular sormak falan filan gibi bir şeyler söylüyor.
hı hı. Hı hı. Ya içini kurcalamak, deşmek iyice gibi şey çıkıyor.
Evet, sorgu.
Hı hı.
Sorgu kafasına giriyor bir yandan. Ama ben şeye daha yakınım. Hani sorgulamak deyince ilk canlanan şey bir şeyin sebebini öğrenmek üzere bir sorular sormak. Bu da genellikle bence neden sorusuyla başlıyor. Bendeki canlandırdığı şey bu.
Ya zaten gündelik olarak sorgulamayı kimse zaten böyle polisiye anlamında kullanmıyordur. Yani kafasında o canlanmıyordur diye düşünüyorum. Kullanmak değil de canlanmak yani. Bence bela bir şey abi sorgulamak bu arada. Yani bela bela.
Bela mı diyorsun?
Ya gerekli ama bir yandan da bela. E çünkü ya çok işte dediğim klasik oluyor ama e, bir şeylerde derinleşmek isteyince de başka dertler çıkıyor. Başka şeylere aklın kaymaya başlıyor ve bu da bence en nihayetinde insanı bir tık huzursuz ediyor. Yani o bana sorduğun sorudaki cevabım o yüzden abartıydı yani. O eşiği tutamazsan bence uzun vadede bence senin için zararlı. İnsan, insan psikolojisine bence zararlı yani.
Yani bir yere kadar faydalı diyorsun. Bir sınıra kadar.
Aynen.
O sınır bizim bizim belirleyebileceğimiz bir sınır olmalı.
Hı hı.
Oraya kadar soruları sordum, işte cevapları aldım, tatmin oldum.
Hı hı.
Kafam kafama yattı. Artık ondan sonrasını zorlama diyorsun galiba. Öyle mi anlıyorum?
Evet öyle. Aynen.
Doğru mu anlıyorum?
Bir de şey var, ona da çok takılıyorum. Mesela ben yani şimdi aklıma geldi. İki çeşit sorgulama var gibi geliyor bana hani gündelik hayatta. Bir tanesi çoğumuzun yaptığı belki de akılcı sorgulama. Yani sürekli mantık ve akıllı kullanarak yani bir sorgulama yapmak.
Hı hı.
Bir de duygusal sorgulama da oluyor. Yani daha bir şeylere sanatsal bakmak diyeyim yani. Hani bir şeylerin sende ya ikimiz o kaleme bakarız aynı şeyi düşünmeyiz ya işte hani. Ama akılcı olarak o kalemdir yazar. Ama hani işte hissettirdiği şeyler falan farklı ya, onun üzerine derinleşmekten bahsediyorum yani. Şey de yapmamak lazım bence. Ee, İnsanların işte çoğu akılcı yerden gidiyor. İşte bu böyleyse böyledir. A işte B C'ye ayrılıyor. B'yi seçersen bu olur. O da şöyle olur falan gibi hani bir hiyerarşi mantığı oluyor.
Oluyor mu gerçekten? <laughs> Çok kısa böleceğim ama insanlar bunu yapıyor mu gerçekten?
Ya ben yok ben yani yapanlar yapanlar üzerine çoğu yapmıyor.
Sence?
Yani çoğu yapmıyordur diye tahmin ediyorum. Çünkü anlaşılır hani bir yerde.
Hı hı.
Ee, ama yapanlar da vardır diye tahmin ederekten. Çünkü başka çok çok bir şekilde yapamazsın gibime geliyor. Daha çok akılcı yerden yaklaşıyordur diye tahmin ediyorum çoğu insan.
Keşke.
Ama <laughs> ya bence bu da uzun vadede zararlı bir şey. Yani bilmiyorum. Şey de bakmak zararlı. Sürekli böyle işte sanatsal diyeceğim ona ya da işte duygusal diyeceğim. Oradan da bakmak zararlı bence. İkisinin ortası bir yerde bulmak gere- buluşmak gerekiyor bence yani.
Hı.
Sen nasıl sorguluyorsun? Akılcı mı sorguluyorsun genelde? Robot gibi yani hani.
Sanırım ya sanırım ben ben de ikiye ayırıyorum ama şöyle farklı ayırıyorum ben. Birincisi evet akılcı sorgulama, hani neden, nasıl, o merak hissiyle sorgulama kısmı var. Bu da bu aslında şey gibi, e, şunu hatırlatıyor bana. İşte düşünüyorum öyleyse varım diyor ya Descartes.
Hı hı hı.
Aslında oradaki düşünüyorum bence sorguluyorum. Ben onu mesela öyle çeviriyorum kendi halime, kendimce.
Kendince. Hı hı.
Yani sorguluyorum öyleyse varım gibi bir, bir noktadayım.
Hı hı.
Bir taraftan da bendeki negatif anlamı şu, sendeki abartı biraz negatif duruyor.
Hı hı.
Bendeki negatif de şu, eleştirme kültürüne götürüyor beni. Yani sürekli bir eleştiri.
Hı
Biraz da belki aileden gelen bir şey.
hı.
Hani mesela bunu neden böyle yaptın? Neden şöyle yapmadın?
Evet.
Neden böyle oldu? Ya da kendime sorduğum soru bazen işte olumsuz ya da negatif durumdayken ben niye böyleyim falan gibi sorular. Bunlar işin biraz negatif kısmı gibi bende hani böyle altı boş olan eleştiriler.
Hı hı. Ya kasıyorsun kendini gereksiz yere aslında bir yerden.
Ama evet, evet evet kasıyorsun ama sürekli aslında yapmaya çalıştığım, biraz da buna alışkınım, bilmiyorum neden. Bunu hep yapıyorum kendime. Sürekli bir sorguluyorum hani bir şeyleri. Atıyorum kalem örneği verdin ya.
Hı hı hı.
Mesela kaleme baktın sen belki şeyi düşündün. Yani sana da sorayım ne düşündün diye de tahmin ediyorum.
Hı hı.
Bu kalem nasıl yazar? Hangi renk yazar? İşte tutuşu kolay mıdır vesaire.
Hı hı.
Ama mesela ben o kalem ne, nasıl üretildiği düşünüyorum falan gibi.
Hı hı.
Hani orada da farklı bir mekanizma çalışıyor. Ya ben birçok şeyi merak ediyorum. İşte köprü nasıl yapılmış? Ya da ne bileyim bu masa buradan <laughs> izliyorum.
O dayılar gibi. İzliyor musun inşaatları?
Aynen denk, denk geldikçe izliyorum. Türkiye <laughs> Türkiye'de daha çok izlerim. Tabii burada o kadar denk gelmiyorum da. Ya böyle bir şeyleri merak etmek benimki daha çok.
Ben de hiç yok o ya.
Hani pozitif anlamdaki sorgulama şeyim bu benim.
Ya bunları daha çok şey üzerine mi yapıyorsun? Yani bir şey nasıl yapılır edilir üzerine mi sorgulama yapıyorsun kendi kendine? Yoksa ne bileyim duygularına iniyor musun? Neden böyle hissediyorsun? Niye böyle falan? Ya da bu arkadaşım niye böyle?
Tabii tabii.
Ben buna nasıl şey olabilirim? Ya da aranızdaki sinerjide bir sorun vardır. Hani yani somut ve soyut şeyler üzerine hangisi sende daha ağır basıyor?
Tabii tabii ya dış dünya ile ilgili olduğu zaman tamamıyla o mantığa oturtmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Bilimsel bir sorgulamaya sorgulamayı deniyorum. Ama kendimle ilgili işte ilişkilerle ilgili, arkadaşlıkla ilgili vesaire. O zaman direktman şeye geçiyorum.
Ya bu bana neden böyle bir tepki verdi mesela? Ya da ben o zaman o tepkiyi niye veremedim? Ben öfkelendim, o öfkemi niye gösteremedim falan gibi.
Hı.
Direkt olarak şeye giriyorum. Duygusal sorgulamalara giriyorum.
O moda giriyorsun.
Tabii tabii. Onu, onu da çok sık yapıyorum ya.
Bence mesela çok sık yapmak da şeye sebep oluyor ya.
Yani.
Halüsinasyon görmeye de sebep oluyor bence.
Hmm.
Özellikle bir konu üzerine çok deşiyorsan kendini ard arda çok böyle ara vermeden. Ya şey gibi mesela ayırdık ya ki işte akılcı, duygusal vesaire.
Hı hı.
Hani biz zannediyoruz ki hep akılcı düşününce çok mantıklı ve doğru karar, yani işte doğru olmasa bile mantık çerçevesinde düşünüyor gibi insan kendisi diyor da bence çok doğru değil yani. Bir süre sonra bence kafa çok karışıyor ve çok istemediğin sonuçlara götürebiliyor yani bence insanı. Ya en basitinden şey olabilir yani. Bir olay vardır, çok üzülmüşsündür veya işte bir çözmek istediğin bir olay vardır. Onun üstünde ne kadar çok durursan bence, yani durmadan böyle o derecede seni yanıltabileceğini düşünüyorum ben. Ee,
Yani şey gibi aslında.
Uzun mesai ayırmamak gerekiyor.
Yanlış hmm, yanlış çıkarımlar üzerinden, yani muhtemelen yanlış bir çıkarım yapacaksın.
Oradan ilerlersen sıkıntı.
Oradan devam edersen bu seni hani aslında iyi bir tarafa değil kötü bir tarafa götürecek gibi.
Yani o- aynen ya da uzun vadede daha kötü son yani başına başka dertler çıkabilir ondan vesaire.
Ya evet, şey anlamında şu an dediğin daha iyi oturdu.
Gıcık iş.
Hani o dengeyi kurmak, işte mantık ve duygusal dengeyi kurmak belki sorgulama noktasında.
Hı hı. Hı hı.
Orada önemli olabilir. Çünkü bize akıl, bizim akılcı olarak ya da mantıksal çıkarımlar yaptığımızı düşündüğümüz noktalarda aslında iş biraz bizim aklımızda bitiyor. Biz ne kadar akıllıyız ki yani o çıkarımları yapabiliyoruz ya da o ne kadar kontrol edebiliyoruz, ne kadar kafamız çalışıyor ki o <laughs> sorgulamalara da bir şeye ulaşabiliyoruz.
Yani evet.
Orada da biraz kişiye bağlı olabiliyor. Ve duygusal tarafa kayabiliyor mesela hemen.
Hı hı.
Çıkıyor yani akıldan, bir anda duygusal bir çıkarıma geçiyorsun. Dolayısıyla boşa düşmüş olabiliyor yani.
Yani ben mesela hatta şeyin daha önemli olduğunu düşünüyorum. Komik gelecek belki ama duygusal sorgulama, yani duygusal şeylere kısmına daha önem vermek gerektiğini düşünüyorum. Yani akıllı bir tık azaltmak lazım bence hatta yani. Ağırlıklı duygusal yani şey azami bir akılcılık alanı düşünme olsun çünkü kolektif yaşıyoruz yani hep beraberiz.
Hı hı.
Bir azami bir şey gerekiyor. Ama bence onun üstüne duygusallığı daha ağır koymak gerekiyor. Ya çünkü hani şey düşünüyorum. Hepimiz hayata bir kere bir kere geliyoruz. Ve orada bence olabildiğince duygusal yönden tatmin olabileceğin kararlar bu sorgulamalar sonucunda vesaire vermek gerektiğini düşünüyorum. Yapamıyorum bu arada. Çok zor bir şey bence. Hele ki günümüz dünyasında böyle düşünmek bence çok daha zor. Ama bence en insanı en doğrusu demeyeyim de insanı en çok rahatlatabilecek şeylerin daha çok o tarafa yönelik düşünceler olduğunu düşünüyorum. Dediğim gibi azami bir şart, akılcılık şartı olmasıyla birlikte yani.
Bir akıl çerçevesi içinde duygusal sorgulamalar gibi bir şey canlandı bende.
Aynen. Evet yani ona yönelik yani O yönü daha çok ağır çıkarmak gerektiğini düşünüyorum yani. Oradan alacağım fayda. Akılcılık yönden değil de hani daha böyle e, somut değil de soyut yerden alacağım faydanın daha yüksek olması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Çünkü en nihayetinde tüm bu sorunlar da biraz kendi hislerimizden kaynaklanıyor.
Katılıyorum. Ama peki orada yanlış bir çıkarım yaparsak hani duyguyu çok fazla koyduk. İşte yüzde yirmi akıl dedik, yüzde seksen duygu dedik mesela.
Yani sıçarsın işte sıçan gider.
Ama duygusal <laughs> sorgulamanın sonucunda yan- yanlış şeylere ulaşmak çok daha kolay ya. Çünkü o şeyi bugün sorgulayan Cem başka bir sonuç bulur.
Evet.
Yarın sorgulayan işte karnı aç, dışarıda susuz kalmış bir Cem çok farklı bir şey söyleyebilir yani. Öyle bir sıkıntısı var.
Yani ama işte devinim gibi bir şey yani o olmuyor sonrası ya zaten hep bir sorguyla geçmiyor mu öyle veya böyle küçük veya büyük sürekli bir kararlar alıyoruz yani günde kaç tane karar alıyoruz kim bilir yani bir şey düşünerekten.
Evet.
Yani ağırlıklı o yüzden öyle olması gerektiğini ben düşünüyorum. Çünkü hani şey bence daha büyük dert. Ya tabii ki bir temel şey olacak ama bence çıkan birçok sorunun senin o şeye bakış açından kaynaklandığını düşünüyorum. Yani sen nasıl bakıyorsan zaten ona o derece stresli veya o derece rahat veya o derece konforlu ne, neyse. E senin baktığın şey o ağırlıklı olarak duruma ya.
Hı hı.
Hani ondan kaynaklı yani.
Yani evet bir merak söz.
Saçma mı tınlıyor bilmiyorum ama yani.
Yo aslında mantıklı. Ben çünkü hep merak tarafından baktığım için yani ben de öyle çınladığı için bu sorgulama işi.
Hı hı,
Hani bir, bir şey merak ediyorsan sorgularsın. Hani çok net bir denklem gibi benim için.
hı hı,
İlk o canlanıyor. Hani o yüzden şey gibi. Ama ortada bir merak yoksa hani işin mantıksal boyutu bir tık böyle dışarıda kalabiliyorsa kendinle ilgili şeyleri öğrenmek istiyorsan diyelim.
hı hı, hı.
Hani oradaki merak biraz daha farklı. Hani anlamaya çalışmak var tabii ki işin içinde. Yoksa sorgulama olmaz. Ama hani bunları anlamlandırmaya çalışmak o kısım tamamen duyguların işi gibi gerçekten. Buna katılıyorum yani. Peki Cem, sence akılcılık tehlikeli mi?
Sor abi sor.
Sana öyle mi hissettiriyor? Biraz öyle bir hisse kapıldım, o yüzden bunu sormak istedim.
Ya bir tık tehlikeli hissettiriyor. Böyle şey değil hani dünyayı yok edecek şey gibi hani o anlamda bir tehlikeden bahsetmiyorum ama hani biz yani şu an yüzyıllardan beri şeye şartlandık ya akılcı düşünmek yani akılcı düşünmek lazım işte bu yani orta çağdan değil işte modernleşme sürecinden beri hep bir a- akıllı kutsama, aklı şey yapmaya. Aslında bizim kurduğumuz bir sistem ya bu aynı zamanda. Hani
Evet.
yani evet gerçekten bir din gibi bir şey aslında bakacağın zaman düşünme şeyi bakımından. Dogma değil ama hani ölçülebilir vesaire ama bir düşünce sistemi geliştirdik yani. Acaba o düşünce sistemimizin birçoğu yanlış olabilir mi diye insan düşünüyor. O da biraz korkutuyor. Duygular çok göz ardı edilmeye başlandı.
Sürekli bir uzun vadeli ve mantıksal düşünüyoruz. Ya komple yanlış demiyorum. Yanlış anla, anla- e, anlaşılmasını da istemem ama hani böyle bunu komple bırakalım bir kenara gibi cinsinden değil de bence bir sorgulamak gerekiyor. Mesela işte e, en basitinden şu an bu çevresel kirlilik akılcılığın bir sonucu değil mi mesela sence?
Direkt olarak bence akılcılığın bir sonucu değil. Ben <laughs> biraz galiba o tarafa yakın olduğum için de bunu söylemek durumundayım.
Evet.
Ama biz bunları işte bin dokuz yüz yetmişlerde filan anca fark edebildiğimiz için özellikle iklim meselelerini çok geç kal- kalınmış bir gelişme yani sanayi devrimi olmuş geçmiş neredeyse iki yüz yıl geçmiş üstünden.
Hı hı.
Biz ondan sonra demişiz ki aa galiba çevreyi kirletiyoruz, dünyanın karbondioksit oranını arttırıyoruz gibi bir nokta.
Hı, ağzına sıçıyoruz demiş.
<laughs> Evet, öyle bir noktaya gelmişiz. Çok geç gelmişiz. Ya ben bunu akılcılığın eksik olmasına yorarım açıkçası. Yani senin söylediğine ters olarak.
Ama şu an bilinmesine rağmen çok yavaş kalınmıyor mu? Ya sen daha iyi biliyorsun. Ben çok yani gündem takibinden bildiğim kadarıyla da hani e, şu an birçok ülke buna yanaşmıyor bir yandan da. Bir sürü diplomatik sorunlar yok mu bununla alakalı? Yani herkes yani şeye varılamıyor.
Tabii tabii tabii.
Yani sürekli bir gelişme düşüncesi var ya. Toplumları sürekli ilerletmek lazım, ilerletmek lazım.
Evet evet, orada
Bilmiyorum, bana biraz şey geliyor yani.
yani orada ekonomi ve ekonomik durum, işte politik durum vesaire bunlar aslında akılcılığın önündeki bence engeller. Hani e, orada bir kısıt var. Yani bilim sana şeyi söylüyor. Evet, böyle yaparsan böyle olur. Hani bir mantık sorgulamasından sonra bu evet sebep sonuç ilişkisini sunuyor sana.
Sebep sonuç ilişkisi veriyor.
Bunu da sana veriyor önüne ama sen bunu yapabilecek dirayette değilsin. Çünkü sen ne bileyim belki beş yıl sonra savaşacaksın komşunla. Başka dertlerin var. Ekonomik olarak iyi değilsin. O yüzden tüm devletler de bir araya gelip bunu yapamadı, yapamayacağı için yani belki yapabilir ideal bir dünyada da şu ana kadar yapamadığı için şey bu yani. Şu anki dünyanın durumu bu. Neredeyse on milyara yakın insan nüfusu olacak iki bin ellide. Ve ben azalacağını da düşünmüyorum. Ne kirliliğin ne de işte iklim krizinin yavaşlayacağını düşünmüyorum yakın zamanda. Buna buna uygun bir şeyimiz yok maalesef. Ee, ne siyasi iktidarlar buna uygun, ne ekonomi politikaları buna uygun. Yani dünyada işte kaç tane devlet varsa o kadar farklı fikir var en azından.
Hı hı.
Hatta o devletlerin de kendi içinde farklı fikirleri var.
Bir sürü ayrı, ayrılıklar var.
Dolayısıyla evet yani bir olup da hadi şunu şöyle yapalım demek ütopya yani biraz maalesef.
Evet. Ben şundan mesela bahsetmek istiyordum. Aslında biraz daha geri sarmam lazımmış. Tam şey yapamadım. Şu yüzden tehlikeli dedim mesela. Örnek veriyorum. Tüm bu akılcı düşünmelerimiz şunun üstüne kurulmuyor mu mesela? Bakacağın zaman. Yine biraz garip gelebilir ama şey varsayım var ya mesela, insanoğlu bencildir.
Ve tüm çoğu senaryoyu bence bu bencillik üzerine kurduğumuzu düşünüyorum ben. Çıkar
İnsanoğlunun kendi bencilliği mi yoksa hani bireysel olarak
ben, bencil doğmuştur. Hani bir genelleme yapılıyor ya hani duymuşsundur yani insan.
yani hayvanlara karşı mı?
Yok, genel insanoğlu bencildir hani yani genel kendi içimize bile yani bireysel ve hani hatta işte bu liberal düşüncenin de şey oradan geliyor ya işte hani bencildir hani herkes bireysel oradan hani bireyselleşme.
Hı, tamam. Hı hı. Hı hı.
Ya son zamanlarda düşündüğüm bir şeydi bu benim. Ben de katılıyordum. Ha, evet insanoğlu bencil anasını işte. Yani küçüklüğümüzden beri böyle bebeklerin yaptığı bencillikten tut hani büyüdüğümüz zamandaki yaptığımız bencillerden yani bencil bir varlıktır deyip kestirip atıyordum mesela. Yani. Direkt kafadan yüzde yüz onayı koyuyordum. Tamam o zaman bu her şey çok mantıklı yani hani. Şu an bunların olması işte bunu ülkeler bazında falan şey yaptığımız zaman çok mantıklı okey. Hani herkesin herkes her şey yapma hakkı var gibi bir şey oluyordu. Hakkı var derken işte çok normal e, karşılıyordum yani bir, yer, bir yerden de.
Hı hı.
Ama bir yerden de bakınca gerçekten öylemişim mesela onu düşünmeye başladım. Gerçekten bencil miyiz mesela? Bunu kim söylemiş? Ne zamandan beri benciliz biz? Yani hani örnek veriyorum şu an bu modernleşme süreci ya deyiver üç yüz dört yüz yıldan beri falan var ya ortalama.
Hı hı.
Ama biz kırk bin elli bin yıl öncesine bakacağımız zaman da öyle mi mesela?
Yok öyle değil kesinlikle.
İşte öyle değil yani işte aynen çok daha böyle hani şey topluluklar var. Hani şu anki mantığın tam tersi toplumlar var. Hiç bencil olmayan topluluklar var. Hani da- daha toplumsal bir sürü topluluklar var. E şimdi mesela biz bu bencilliği alıyoruz ve genel olarak böyle bir algı var ve tüm bu akılcılık şeylerini aslında bunun üstünde kurmuyor muyuz? Yani akılcılığı daha çok hep çıkar üzerine kullanmıyor muyuz mesela şu an söylemek istediğim o.
Hı, anladım. Yani bu tarafa işte kapitalizmle birlikte bu tarafa evrilmesi de biraz normal geliyor bana maalesef. Ama insanın doğasına bu aykırı. Yani bizim biyolojik ve kültürel evrimimize biraz aykırı olduğunu kesinlikle kabul ediyorum. Ama bu
Ama şu an mesela dünyadaki en akıllı insanlar da böyle olduğunu düşünüyor. Yani yani akıllı demeyeyim de hani güçlü dediğimiz insanlar vesaire dünyaya bir şekilde yön veren insanlar. Çoğu mesela şeye katılıyordur büyük ihtimalle. İnsanoğlu bencildir ya düşüncesine katılıyordur bence.
ya şöyle bir bence problem var burada. Şimdi ben senin işte birey bireysellik ya da işte herkes her koyun kendi bacağından asılır.
Hı hı,
Buna aslında inanmak istemiyorum normal şartlarda. Ama şunu görüyorum abi. Mesela suç diye bir olgu var.
hı hı,
İşte ceza diye bir olgu var. Yani bunlar mesela işin içine girince bu sefer bireyselleşmek zorunda kalıyorsun. İşte kapitalizmle de birlikte. Ne, sen ne kadar bireysel olarak emek üretirsen o kadar bir şeyler kazanıyorsun.
hı hı.
Sistem buraya getirmiş. Ve aynı zamanda sen bir suç işlersen bu senin işte anandan, babandan, kardeşinden, eşinden bağımsız olarak değerlendirilmeli gibi bir bir yere çıkmış bu olay.
Bir yere çıkıyor.
Ki bu, bu tarafına da katılmak zorundayım yani maalesef. Katılmak zorundayız bence. Dolayısıyla bu tarz bireysellikler bizi biraz bu tarafa itmiş. Daha önce işte ne oluyordu?
Hı hı,
Galiba birkaç kitapta Harari'de falan da söylüyor. İşte maksimum insan yüz elli kişiyi tanıyor işte. Kendi doğduğu yerde.
Sosyal çevre, sosyal çevre bakımından.
Evet, öyle bir sosyal çevresi var işte, anneannesi, babaannesi, kuzenleri vesaire.
Şu anda da aslında öyle yani.
Evet ama bir şey komün halinde yaş- yaşanabiliyor en azından.
Hı hı.
Hani öyle bir ortam var. Atıyorum gelip senin işte kuzenine zarar verseler yan mahalleden, yan komünden. Sen gidip onlara saldırıyorsun. Muhtemelen öyle bir sistem var. Hani böyle evet avantajları var ama hala bir şey refleksi gibi bu bir yandan da.
Hı hı.
Hayvan refleksi gibi. Tamam, güzel tarafları var ama bir yandan bir işte şey yok ortada, bir mahkeme yok, bir şey yok. Hani oranın da farklı problemleri var. Daha derin problemleri var. O yüzden işte modern dünya bize diyor ki kapitalizmle de birlikte, bunu her seferinde söylemek zorundayım. Diyor ki sen bir bireysin diyor. Suç işlersen de bireysel olarak çekeceksin. Çalışıyorsan da bireysel olarak çalışıp kazanacaksın. Tabii işin miras hukuku var, başka bir şeyleri var.
Hı hı.
Onları çok giremem, çok da bildiğim konular değil. Ama böyle şeylerin olduğu bir dünyada, evet akılcı dünya bizi bireyselliğe itiyor. Modernite bizi biraz, biraz bireyselliğe itiyor. Bunu da kabul ediyorum yani.
Yani yani şöyle abi, hani aslında şimdi söylerken kafamda daha net oturdu. Akılcılığın kendisinin tehlikeli olduğunu düşünmüyorum. Hangi temel üstünde kurarsan işte akılcılık bence ona göre. Hani akılcılığı hangi yönde kullanmak istiyorsun? İyilik yapmak mı, kötülük yapmak için mi gibi gibi. Hani temeller değişiyor ya.
Ya evet.
Hangi temel üzerine koyduğuna göre bence tehlikelilik oranı artıyor. Yani onu söylemek istiyordum yani.
Evet olabilir. Buna da katılabilirim. Burada da benim aklıma şu soru geliyor. Şunu sorguluyorum ben de burada. İyi ve kötü nedir? Ya da iyi ve kötüye kim karar veriyor? Ben buna bireysel olarak karar verebilir miyim? Ya yoksa toplumsal bir iyi ya da toplumsal bir kötü mü var? Mesela bu sorgulanmaya başlıyor artık bence.
Abi benim. Hı hı. Ya evet, bu da zaten çok yani ya dünyadaki her şey zaten tartışma konusu abi. O kadar çok her konuda o kadar çok fikir var ki yani. Yani hepsinin içinde kaybolmak mümkün yani. elli farklı görüş dinlersin. ellisine de kayabilirsin his olarak. Ben hani hiç şu ana kadar böyle evet ya net kesin bu dediğim böyle hiçbir şey olmuyor. Bir süre oluyor gidiyor.
Hı hı.
Başka bir şey duyuyorum ya diyorum ben yanılıyor olabilir miyim? E çünkü bir yandan da şey durumu var ya hani her şeyde uzmanlaşamazsın ki hani. Yani bir şey vardır. Geri kalanlar hep böyle takılmaya geldim ben buraya abi gibisinden bir göz atıyorsun, şey yapıyorsun. Çok zor yani her konuda böyle çok bilgi sahibi olacaksın da onun üstüne işte bilincinde bir şey katacaksın da ortaya bir ürün çıkacak yani.
İşte tam burada şunu söyle- söylemek istedim. Akılcılık burada devreye giriyor bence. Her şeye bir hakim olamıyoruz tabii ki dediğin gibi.
Hı hı.
İşte birkaç alanda kendimizi geliştiriyoruz eyvallah. Ama diğerlerinde de bir kendi mantık süzgecimizden geçirip diyoruz ki Aa, bu evet bu daha iyi herhalde, bu daha ahlaklı bir şey ya da herhalde böyle olması gerekir falan gibi. Ama temelde evet duygusal bir süzgeçten de geçiriyoruz.
Hı hı.
Ama yine de bir akıl mantık süzgecimizden de geçiriyoruz bence. O da bizim e, o işte akılcı ve modern dünyadan aldığımız miraslar oluyor diye düşünüyorum.
Doğru doğru. Ben zaten önceki şeyimi düzelteyim aslında. Akılcılık direkt tehlikeli deyince işte kastettiğim şey aslında hangi temel üzerine kurulduğuyla alakalıydı aslında. Yani akılcılığın kendisi değildi. Demin abi soracağın soruya cevap vermek gerekirse şimdi aklıma geldi.
Hı hı.
Bu iyi kötü muhabbeti. Bu Harari'den örnek vereceğim yine. İyi kötü muhabbetini. Hani şey diyordu sanırım. Yanlış an- e, hatırlıyor olabilirim. Ha, iyi ve kötüyü bilmiyorum ama kötü olan tek bir şey vardır diyor. Hani nesnel kötü. Gerçekten nesnel. Acı. Acı çekmek. Yani diğer tüm hisler aslında şey yorumlanabilir.
Evet.
Hani birisinin bir şey sevmesi yorumlanabilir. İşte bir şeyden çok rahat olman. Herkese göre farklılık gösterebilir neyden. Ama acı herkeste üç aşağı beş yukarı sabit ya. Fiziksel acıdan bahsediyorum bu arada. Gerçekten fiziksel acıdan bahsediyorum yani. Buna mesela net kötü diyebiliriz bence. Hani bu olmaması, yani aslında bunun olmaması için elimizden geleni yapmak gibicesinden kurulabilir aslında sistem. Çok basit tınlıyor ama böyle detay düşününce bence çok da fena fikir değil gibi.
Çok evet ya, sana yüzde yüz katılıyorum. Harari'ye de yüzde yüz katılıyordum. Aklıma şu geldi mesela. Acı da aslında bizi hayatta tutan bir şey. Yani acı olmasaydı eğer e, ya en basitinden bebek ağlamayacaktı.
Hı hı.
Bebek doğduğu zaman oksijen alıyor, ciğerleri yanıyor, acı çekiyor, o yüzden ağlıyor. Ama bu bize şunu gösteriyor. Evet, o bebek sağlıklı.
Ya, hı.
Nefes alabiliyor, canlandı yani, canlı, hala hayatta. Ya da geldi işte birini yılan soktu yani ilk insanlar neyse artık.
Ama onlar ona ya bence öyle demek istemiyordu onu.
O acıdan biz bir şey çıkardık.
Ha, ders anlamında sen diyorsun.
Evet ve hayatta kaldık. O acı sayesinde biz hayatta kaldık. Gibi mesela bunu da ben iyiye yorabilirim <laughs> buradan.
Ama zaten yeterince acı ya yorulabilir ama işte yeterince çekmedik. Bir şeyden bahsediyorum. Ben daha toplumsal acılardan bahsediyorum yani. Ciddiye böyle hani sokakta beni aslan yedi. O bu kategoriye girmez zaten büyük ihtimalle.
Tabii tabii.
Hani insanın insana yaptığı bilinçli kötülük yani acı çekme olayı yani. O bana çok mantıklı geldi. Hala kafa olarak oradayım yani. Hani şu dünyada gerçek tek bir şey varsa acı gibi düşünüyorum.
Hı hı.
Diğer her şey yorumlanabilir çünkü. Hani ya gerçek tek bir şey yani şey olarak herkesin kabul edebileceği yani fiziksel acı.
Gerçek tek bir şey varsa. Hı.
Gerçek bir fiziksel acıdan bahsediyorum yani burada.
Hı hı.
Hani onu e gibi aynen.
Gerçek kötülük gibi bir şey değil mi?
Yani onu azaltabilmek için elimizden geleni yapmak gibi.
Bahsettin.
Ya buna şey de dahil mesela işte e, çevresel kirliliği arttırırsan ne olur? İleride kütlesel olarak çok ciddi acılar çekeriz. Gerçek fiziksel acı çekeriz yani.
Hı hı.
Hani yorumlanamaz yani. O herkes onu çekecek yani. Gibi gibi hani acaba hani o yerlerden yaklaşıp akılcılığı onun üzerine yani akılcılığı acıyı azaltmak üzerine mi dizayn edil- edilse gibi bir yerden yaklaşmaya çalışıyorum şu an yani. Anlatabildim mi demek istediğimi bilmiyorum.
Hı hı. Evet evet çok iyi anladım. Yani buna katılmamak mümkün değil. Kesinlikle böyle bir çaba olmalı yani.
Çünkü şu an aslında onun tam tersini yapıyoruz bir yandan da.
De, Evet, çünkü biraz şey gibi. Bu biraz da Schopenhauer'ı hatırlattı bana. İşte acıyı azalt, yani acı, pardon, zevki işte arttırmaktansa acıyı azaltmaya yönelelim.
Hı hı. Hı hı. Acı azal.
Doğru hatırlıyorum değil mi? Dolayısıyla aslında doğru bir bakış bence bu. Biz şu an zevki arttırmaya çalışıyoruz. İşte günlük zevkler, anlık zevkler, değil mi?
Evet, öyle bir aynen.
Ama totalde ileride bu bize acıyı, acının artışı olarak geri dönecek muhtemelen. Onu gözden kaçırıyoruz.
Yani evet. E, yavaş yavaş başlıyor işte yani zaten aslında bakacaksın. Sadece çevresel değil, birçok yönde yani. Dünya değişiyor.
Evet evet.
Güzel bölüm.
İlginç, ilginç konular.
Güzel oldu.
Evet evet.
Aynen, güzel oldu.
Yani çok çok daha fazla şey sorgulanabilir aslında. Ki bence bizim şu kısa sürede sorguladığımız şeyler de çok anlamlı oldu. Hani biz de sorguladık. Belki bizi izleyenler de bu, bu sürede bir şeyler sorgulayabilirler. Bize de yazabilirler, <laughs> yorum atabilirler. Keyifli bölüm oldu.
Evet, güzel. Evet, güzel bölüm oldu.
<laughs> Bence de.
Teşekkür ederim abi.
Ağzına sağlık Cem.
Senin de teşekkür ettim.
Ben de teşekkür ederim. Dünyayı Değiştirmeyecek Fikirler Podcast'ini izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi beğenip yorum yapabilirsiniz. Beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Tekrar teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bye.